Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. dört Nisan Cuma haftanın son programındayız. Hızlıca birkaç gündem verip sizlerden gelenlere geçeceğiz. Bugün iddia o ki, beklenti o ki Devlet Bahçeli sahalara geri dönecek. Alparslan Türkeş'i anma törenine katılacak anıt mezarda. Ee, Ankara İl Başkanlığı herkese mesaj attı. Katılım zorunlu. Devlet Bahçeli e, törene gelecek diye saat bire randevu verdiler. Gerçi o gün öğle namazı saati, cuma saati, bakalım nasıl organize edecekler. Eğer olursa bomba bir haber, çünkü altı Şubat'tan beri Devlet Bahçeli hiçbir görüntü vermemişti. Özellikle ameliyat sonrası o haliyle e, kilo vermiş ya da yıpranmış haliyle hiçbir şekilde kamuoyunun karşısına çıkmamıştı. Eğer gerçekleşir, törene katılırsa demek ki e, artık kamuoyunun karşısına çıkacak kendi şekilde kendini hissediyor. Olursa gün içerisinde tamamen Devlet Bahçeli'yi konuşacağımız bir gün olacak. Evet, dediğimiz gibi beklenti bugün saat birde düzenlenecek anma törenine Devlet Bahçeli'nin katılacak olması. Bakalım, bekliyoruz. Resmi bir açıklama yapılmadı ancak partinin e, kulislerinde bu tür bir beklenti var. Ama son dakikada gelişme, değişim olabilir. Eğer katılamazsa o sefer dedikodular daha da artacak. Bakalım, bekliyoruz Devlet Bahçeli'yi. Dün e, boykot çağrısı yaptı diye gözaltına alınanlar vardı. on altı kişiydi, on biri gözaltına alınmıştı. Bunlar arasında Cem Yiğit Üzümoğlu vardı, sanatçı. on bir kişi adli kontrolle serbest bırakıldı. Yani Türkiye'nin yarısı artık yurt dışı yasak, adli kontrol, herkes, yani ülkenin yarısının karakollara gidip imza vereceği bir yere doğru gidiyoruz. Bu da çıkışta serbest kaldıktan sonra yine e, kulislere yansıyan bilgi T R T geçti. Bunu e, telefonlarında, WhatsApp gruplarında yapılan çağrılar, işte eylemlere katılma, protestolara destek vermeyle alakalı da soruşturma açılacağı, işte e, oyunculara ve gruptaki diğer kişilere baskı yapıldığı iddiası da var. Bakalım e, nereye evrilecek? Dediğimiz gibi böyle korku iklimini salmak işte. Protestoya katıldın, gözaltı, tutuklama, adli kontrol, boykota katıldın, çağrı yaptın böyle. Vay efendim boykota destek verdin, kovuldun işinden. Bu Türkiye gerçekleri. Dün Kılıçdaroğlu aday olacak mı olmayacak mı? Islak imza toplayanlar var. Özellikle havuzda da büyük bir gaz veriyorlar demiştik. Bununla ilgili Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Aday değilim dedi. Yani ben e, yıllardır genel başkanlık yaptım. Birçok e, seçime de katıldım. Artık ben sıramı saldım. Gençler e, bu işi götürsün değil. Sadece aday olmama sebebi e, dikkatleri mücadele alanından başka alanlara çekmemekmiş. E, aday olursan yüzüne tükürürler diyen siyasetçinin tehditleri değil. Uzun bir açıklaması var. Çünkü çalanların yüzüne tükürülür ve ben çalmadım. Şimdi Havuz bu cümleyi alıyor, direkt İmamoğlu'na gönderme yaptığını söylüyor. Halbuki bunu A K P cenahına, Erdoğan'a söylüyordu ama işte Havuz'da şu an Kılıçdaroğlu'ndan İmamoğlu'na mesaj diyerek geçiyor. Partimizi iç çatışmalara sevk etmemek için aday olmamış. Yani yoksa başka bir sebebi yok. Diğer bir iddia E, bulunması gereken imza sayısına ulaşamadılar. O yüzden kongreye katılmama kararı, aday olmama kararı aldı diye söylentiler var. Dün Erdoğan'ın misafirleri vardı. E, hayatını kaybeden Mati Ahmet, hatırlarsınız yirmi dört Ocak'ta Kadıköy'de pazarda çarşıda dolaşırken bir gencin saldırısına uğramıştı. Bıçaklanmıştı. Diğer bir genç de kendisini tekmelemişti. Maalesef on dört yaşında bu genç e, çocuk hayatını kaybetmişti. İtalyan baba Türk anne olduğu için İtalyan Türk olarak biliniyordu. Erdoğan dün aileyi kabul etti. Aile bu işin cezasız kalmaması, işte çocuk indirimi, gençlik indiriminden dolayı bu tür şiddet olaylarının önlenemediği, e, faillerin işte çok kısa süre sonra serbest kaldığıyla alakalı bir hukuki mücadele veriyor. Erdoğan'ı ziyaret etmişler. Adalet Bakanı da varmış. Sol taraf A K P, e, Esra Albayrak, Berat'ın e, eşi. Sağ taraf acılı anne. Soldakiler tebessüm ediyor. Sağdakileri halini görüyorsunuz. Erdoğan ilgilenmiş. Dediğim gibi Adalet Bakanı da varmış. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı bu tür konuları çok hassastır. Adalet olsun, cinayet olsun. Ee, daha önce de Ayşe Ateş ve ailesini konuk etmiş. Burada da Adalet Bakanı vardı. Hatta Ayşe Ateş çıktıktan sonra bundan sonra işte bana parmak sallayanlar görecekler diyerek Erdoğan'ın desteğini almanın moraliyle konuşmuştu ama <laughs> daha sonra dava süreci e, beklendiği gibi devam etmiş ve sadece tinerci torbacılara işi havale edip gerçek failler azmettirenler saklanmıştı diyerek bu hatırlatmayı da yapalım ama bu tabii risksiz bir alan. Bir de İtalya vesaire Avrupa'ya bakan yanı olduğu için de buradan bile ne yapabiliriz, nasıl rant çıkartabiliriz derdindeler. Evet, sizlerin sorularınıza geçelim. Hakan Bey diyor ki boykot eylemi bana biraz negatif çağrışımlar yaptırdı. Bizim millet böyle şeyleri sevmez. Devam ederse ters teper. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi birazcık daha da zaten bu açıyı değerlendiriyor. İşte ekonomiyi durduracaklar, fişi çekecekler, ekonomiye zarar verecekler vesaire vesaire. O damardan gidiyorlar ki bu boykot meselesini bir psikolojik harbe döndürmeye çalıştılar. Çünkü günlerdir iki Nisan'da boykot olacağı belliydi ama son dakika bir düdük çalınmış. İşte bütün bakanlar A Haber'e katıldılar. Bakanlar sonra <laughs> marketlere koştular. A K P'liler o görüntüleri verdiler. Evet, bu böyle bir durum var ama yapılan boykot sadece bir gündü ve e, amacı da zaten böyle ekonomiye zarar verme falan gibi değil. Sadece muhaliflerin, e, muhalif cenahın böyle bir mobilize olduğu, bir irade ortaya koyduğu bir, bir sivil itaatsizlik eylemi. Dünyada örnekleri var. E, çok var hem de. O yüzden bu tür şeylere alışmak lazım. E, sokağa çıkanı copluyorsun. Gözaltına tutukluyorsun. Böyle iğrenç muameleler yapıyorsun. Her şey yasak kardeşim. İnsanlar ister alışveriş yapar, ister yapmaz. Evet, negatif bir yönü var. E, neticede bir ay boykot diyen de yok. Neticede iki Nisan boykotsa insanlar bir Nisan'da temel e, ihtiyaçlarını aldılar. Ertesi gün yine alışveriş devam etti. Öyle söyledikleri gibi ekonomiye çok büyük zarar veren yerli malları boykot edelim gibi bir eylem değil. Bunlar iktidarın propagandası. Ama e, Anadolu'da bazı cenahlarda dediğiniz gibi bu tür şeyler sevilmez kısmından işlemeye devam ediyorlar. Yoksa böyle sürdürülen bir durum değil. Yalnız başka bir şey göstereceğim. Bu C H P'nin boykot yap, Türkiye'den yasaklanan sitesindeki boykot edilecek ürünler, markalar. İşte özellikle medya sahipleri ve onların markaları var. Çok sınırlı bir liste. Yani sadece bunlar mı? Yani ben Nusret'in neyini boykot edeceğim <laughs> bu arada? Hani mutlaka gidenler çoğunlukla C H P oy veriyor gibi iddialar var ama e, hadise e, eğer boykot yapılacaksa, ciddi manada ekonomik olarak bir tavır ortaya konacaksa daha bir sürü marka var, bir sürü yandaş var. Devletin e, ihalelerine peş, e, kendilerine peşkeş çekilmiş iş adamları var, gruplar var. Çok daha titiz bir liste hazırlanabilir. Erdoğan ve ailesinin mal varlıkları üzerine gidilebilir. Dün Özgür Özel e, dedi ki boykot ettiğiniz restoranlarını böyle bahşiş kutularına gidip lütfen bahşiş bırakın, oradaki yemekçiler zarar görmesin. Yemek yasak, bahşiş serbest diye çağrıda bulundu. Ki o da e, bu izleyicimiz biraz önce dikkat çektiği durumu görmüş olmalı. Ama bu liste çok eksik. Bu liste çok e, yani bir şey değil aslında e, diyeceğim. O yüzden çok daha titiz hazırlanabilir ve özellikle ve özellikle aileyi en çok rahatsız eden. Bütün dünyada liderler bunu yapıyor. Putin hop Berat'la e, Bilal'in böyle petrol kaçakçılığını gösterdi. Ucunu gösterdi. Hemen bizimki Tornistan. Trump, e, Senato Erdoğan'ın mal varlıkları araştırılsın diye bir e, önerge verdiler. Bizimki hemen Tornistan. O yüzden dünyada test edilmiş, denenmiş bir yöntem bu. Diğer bir sorumuza geçelim. Bence C H P'ler içki boykotu yapsın. Evet, bunu biraz tebessüm edelim diye aldık. Bu sosyal medyada çok geyiği yapılan bir şey. Niye? Çünkü o kadar fazla vergi var ki hatta işte yetmişlik rakının bir kadehi senin, gerisi devletin, sigarada yirmi adet dal, on altısı devletin, dördü sadece senin. Yani içki ve sigara tüketenlerin aslında çok ciddi manada vergi verdikleri. Buna otomotivi de ekleyebilirsiniz. Eğer böyle bir boykot olursa A K P'ler tepki gösterir. Hani bazı kahvecilere gittiler, stand-up gösterilerinde bilet almışlar. Bu sefer de içki dükkanlarına giderler gibi çok espriler var. Eğer C H P ya da muhalifler içki sigara boykotu çağrısı yaparsa dün on altı on bir kişi gözaltına alınmış var. Binleri alırlar. Yani asla kabul edecekleri bir şey değil. Çünkü çok ciddi bir gelir elde ediyor devlet. Özgür Özel'in performansı şu an çok iyi durumda görülüyor. C H P'yi sürekli eleştirenler biraz insaflı olun. Bu rejim varken her şey kolay değil. Ee, <laughs> ne demeli? Şöyle, e, Türkiye'de özellikle kamuoyunda C H P'yi eleştirenler şöyle, iktidar eleştirmek o kadar kolay değil. Özgür Özel için söylenen aynı sertlikte Erdoğan için söylenemiyor. Evet, o bir gerçek ama bizim öyle bir şeyimiz yok. Özgür Özel'e bir söylüyorsak öbür kötü adama yüz söylüyoruz. Hani e, durumumuz yok. Ama muhalefetin kendisi zaten muhalefete muhaliflik yapmaya e, bizi zorladı. Neden? İşte o normalleşmeyi eleştirdik. Yanlış mıydı? Ceketi niye giyiyorsun kardeşim? Yani bir sürü altlar alma. Birinci parti çıktık dedikten sonra partiyi öyle bir havaya sokmuştu ki o rüzgarı dindirmişti.
Bu rüzgarı arttıran Erdoğan'ın kendisi oldu. İşte İmamoğlu'na yaptıklarından sonra insanların artık yeter. Niye? Çünkü Erdoğan'la e, öyle muhatap gibi alan ve Erdoğan'ı rahatsız edecek söylemi bulunan İmamoğlu'ydu. Öncesinde adaylık turu yaptığı konuşmalarda bunu da gösterdi. Kampanyasının çok iddialı ve sert olacağını ve Erdoğan'ı çok rahatsız edeceğini gösterdi. İmamoğlu alınınca gözaltı ve tutukluluk süreci insanlar dedi ki eyvah, biz yine mıy mıy e, siyasete kalacağız ve tepki gösterdiler, sokağa indiler. Aslında bu rüzgar C H P'ye bu performansı gösterdi. Özgür Özel'e bu performansı gösterdi. Evet, kimileri tebrik ediyor. Özellikle o kitleyi işte şiddetten hem uzak tutma vesaire gibi şeyler var ama unutmayın, darbe püskürtüldü diyor. Hayır, senin Cumhurbaşkanı adayın içeride ve yakın zamanda çıkması pek mümkün değil. İşte hep Demirtaş örneğini veriyoruz. Şu an İmamoğlu'nun tahliye olmasıyla alakalı en ufak bir e, umut ışığı var mı? Yok. Diploma gitti. Şimdi data e, şeyinden de e, sileceklermiş. Tamamen sistemden çıkartacaklarmış diplomayı. Aslında Erdoğan alacağını aldı. İmamoğlu'nu ortadan, siyaseten ortadan kaldırdı. Aday da olamayacak. E, tut, diploması da yok. O yüzden Erdoğan istediğini gerçekleştirdi. Ama bu çok büyük bir tepkiye sebebiyet verdi. Evet, İstanbul Belediyesi'ne kayyum atanmadı. Bunun sebebi hem e, halkın tepkisi hem de ekonomik sıkıntılardı. Yoksa kesinlikle o terör soruşturması kayyum atamak için açılmıştı ama her an olabilir. İlk fırsatını bulduğunda e, bu işler biraz daha başka yönlere evrildiğinde, C H P kendi içerisine düştüğünde, aday kim olacak kurultay birazdan konuşacağız. Yine aynı durum yapılabilir. Evet, Özgür Özel e, aktif. Zaten e, Özgür Özel aktif bir insan. Hani öyle e, konuşmayı da seviyor ama salon insanıydı. Şimdi dışarıya çıktı. E, çok konuşuyor. Çok konuşunca da bir söylediğini başka söylediğinde düzeltmek zorunda kalabiliyor. Birazcık e, bunları düzeltmesi lazım ama tabii Özgür Özel genel olarak bu e, ceketi giydiğinden beri bir güven yok. E, işte e, sarayla danışıklı işler yaptığı söyleniyor. Ben onu söylemiyorum. Sadece kendi liderlik özelliğinden dolayı bazı kusurları olduğunu söylüyorum. İşte e, rejim ağzıyla konuşmayı çok seviyor. Onları değiştirmesi lazım. Ve bir de şu var, daha önce herkesin düşündüğü altılı masada nasıl aman Kılıçdaroğlu aday olmasın durumu vardı ama Kılıçdaroğlu'nun adaylığını saray bir şekilde mecbur bıraktı. Aynı şekilde bu sefer İmamoğlu'nu ekarte etti. Mansur Yavaş'ı da bir şekilde engelleyecek. Özgür Özel'i pohpohlayarak şu an videolarda e, sosyal medyada dolaşıyor. Sanki karşısında Özgür Özel'i istiyor ve buna yönelik e, gelişmelerde bunu sağlamak için gibi de endişeler var. Bu da haksız bir eleştiri, endişe değil. İmamoğlu şimdiden unutuldu bence. Sarayın planı tıkır tıkır işliyor. Bir de dün programda bahsettiğiniz turplar ne olacak? Bunu Erdoğan söylemişti. Özellikle birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar. Şimdi suç örgütü soruşturması olduğu için çok ciddi bir dinleme ve ta- teknik takip yaptıkları belli ki bunun için hani bunu yasal kılıfa uydurmalarına da gerek yok ama velev ki e, öyle yapmışlar olsun. Belki e, çok büyük ihtimalle C H P'lerin birbirleri arasında konuşmaları ve özel hayat gibi şeyleri e, ortaya saçabilirler.
İkincisi C H P'nin hala kurultayla ilgili kayyum e, meselesi var. E, bu kayyum partiler atandığı zaman hani böyle şirketleri yönetme gibi olmuyor. İlk üç ay içerisinde seçime götürmesi gerekiyor ama yine C H P'de çok sallar. Belki o kay, e, kurultay, şaibeli kurultay dedikleri hadiseden sonra cezai soruşturmalar açıp bazılarına siyasi yasak da gelebilir. Yani C H P'yi karıştıracak epey şey yapabilirler. Ben Erdoğan'ın daha Turp'un büyü heybede meselesine daha birçok şeyi çıkacak olduğunu inanıyorum. Yani sadece tehdit etmiyor. Bence somut adımlar da atacaklar. Sadece sırasını bekliyor. Buna katılırım. İmamoğlu'nu hapse atarak bence saray istediğini aldı. Şimdiden unutuldu kısmı evet, hapiste olduğunuz zaman maalesef kaderiniz bu oluyor. Bir süre sonra çok bir süre çok geleniniz gideniniz oluyor. Aktif oluyorsunuz. Sosyal medyayı kullanıyorsunuz ama daha sonra dışarıda bir hayat devam ediyor. Siyasetin kendi dinamikleri var. Çıkar üzerine kurulu. E şimdi İmamoğlu aday olamıyorsa kardeşim bizim bir aday belirlememiz de lazım değil mi? Ye dönecek iş. Doğrudur. Zaten birazcık da işte İmamoğlu Özel arasında açılmasına yönelik haberler yapılıyor. Ee, İmamoğlu işte bu kurultay kararının erken alındı ama işte eğer kayyum tehlikesi varsa yapacak bir şey yok gibi laflar etmişler. Böyle çok haberler duyacaksın işte Özgür Özel İmamoğlu arası açık diye e, buna da oynayacaklar. Bakalım, yani C H P'nin işi e, kolay değil. Birlik beraberliği sağlamaları gerekecek. Hele hele bu gençlerin verdiği destekten sonra halkın hiç tahammülü yok. Yani aralarında tartışmaya halkın hiç tahammülü yok. Ee, ama hapse girenlerin maalesef kaderi de bu. Levent Bey merhaba. Hala seçim diyor, adayları konuşuyorsunuz. Ben demiyorum. E, C H P dün İmamoğlu için imza topluyor. Hala adayımız İmamoğlu diyor. Seçim hazırlıkları yaptıklarını söylüyorlar. Saray anayasa değişikliği peşinde, işte seçimin ilk turda olmasıyla alakalı kulislerle bazı hazırlıklar yapıyorlar. Konuşulan bu. Yani işte ordu darbe yapacak mı diyeyim. Ya da insanlar sokağa inecekler, böyle bir devrim yapacaklar. İşte dolar yüz lira olacak, çökecek. Bunlar hep e, teori, bunlar hep tahmin. E, şu an için zahire göre yorum yapıyoruz ve siyaset aktörlere göre yorum yapıyoruz. Ama Türkiye e, tahmin edilemez bir ülke, öngörülemez bir ülke işte. Liderleri yaşlı, her an her şey olabilir. Çözüm süreci başka bir yere evrilebilir. Bunlar hep ihtimal. Ama şu an için konuştuğumuz e, konjonktürdeki durumlara göre yorum yapıyoruz. E, işte İmamoğlu içeriye alındığına göre demek ki bıraksalar, seçim kaybetseler dahi gitmeyecekler. Evet, bunu zaten dile getirmiştik. Hatta Venezuela örneğini vermiştik. Çıkıp Y S K Erdoğan kazandı diye açıklayabilir. Bunu e, değiştirecek ne e, bürokratik yapı var, ne başka bir vesayet yapı var. Yine halkla ilgili bir mesele. O yüzden şu anda zaten halk tepkiyi gösteriyor. Levent kardeşim, yepyeni bir partiye ihtiyaç var. Rengi ne olursa olsun yeter ki dürüst ve ülkemiz için çalışan insanlar olsun. Bu hep söylenir. Ama Türkiye'de yeni bir partinin kurulup tutması şu an için pek mümkün değil. Geçmişte olanlar oldu ama konjonktür müsait işte. A K P örneği çok verilir. Ekonomik krizden sonra gelmişti. Refah Partisi'nin artık e, siyasi ömrünü tamamladığı bir gerçekti. Kurucuların halkla karşılıkları vardı işte. Erdoğan olsun, Abdullah Gül, Abdüllatif Şener, Bülent Arınç, bunlar toplumda güçlü aktörlerdi. Şu an hani hiçbiri kalmadı gerçi ama kuruluş dönemini hatırlarsınız. Diğer destek verenler vardı ve ortam müsaitti. Merkez sağ çökmüştü. E, o yüzden hem böyle merkez sağı toplayacak hem muhafazakarları toplayacak gibi şeyler vardı. Her dönemin bir, her zaman bir ruhu var. Şu an için pek o müsait değil. Hem medya desteği olması lazım, sermaye, Türkiye'deki o korku iklimi de malum. Şu an kurulanların çoğunun sadece pazarlık partisi. İşte seçimler geldiğinde ne veriyorsunuz, nasıl destekleyelim sizi? Biz işte bize üç vekil verin, işte üç milyon dolar, on milyon dolar neyse artık kilosuna göre. Onun için kurulan partiler. O yüzden evet böyle bir şeye ihtiyaç var ama şu an için pek umut görülmüyor. Evet, bu haftayı böyle toparladık. Bakalım bugün neleri konuşacağız? Bahçeli'yi görecek miyiz? Neleri konuşuyor olacağız? Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.